Vallahi hiç o konuda yani böyle bir oturup düşünmedim ama e, içlerinden hangisi olacaksa hayırlı olan olsun diyorum. E, Ben isterim isterim.
Tahmini bir isim var mı?
Yani aday olarak kimler vardı onu ben
Altılı Masa e, Ekrem İmamoğlu olabilir, Meral Akşener olabilir, Ahmet Davutoğlu olabilir.
ben evet benim e, benim favori ismim benim favori ismim e, Ekrem İmamoğlu ve çok seviyorum. İnşallah <laughs> diyorum.
Bilmiyorum ki hiçbirinden bir fayda görmedik ki hangisi olursa olsun yani çok da önemli değil yani. Gelen giden hep ardıracak.
Bir isim verecek.
Yok canım ya hiç. Gerçekten hiç isim falan vermeye gerek yok çünkü aynı olacak yani.
Bence herhalde Kılıçdaroğlu olacak.
O mu olmalı?
O olmalı demiyorum ama görünen o galiba.
Hı hı.
Şu anda çünkü başka ya İmamoğlu olacak herhalde ya da Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
Ama şu anda konuşulan kulislerde sanki Kılıçdaroğlu olmak istiyormuş. Herkesi kendi önüne çıkarıyormuş gibi. O olacak herhalde ama sanki ama kendi partisi de onun olmasını istemiyor.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
En yaşlı olduğu için.
En yaşlı olduğu için.
Altı masadan aday olacak birisini göremiyorum açıkçası. Şu anda altılı masa dışında İmamoğlu aday olabilir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Bizce Allah hiç çıkmasınlar ya. Zaten alamayacaklar.
Neden böyle düşünüyorsun?
Allah ben valla bildiğim üzere hiçbirini desteklemiyorum. O yüzden bence çıkmalarına gerek yok.
Evet.
Millet zaten boş yere destekliyor.
Bir isim verecek olsam peki?
A- Abla say ismi vereyim ben. Meral Akşener değil. Kılıçlar kesinlikle değil. Daha hangileri var onları bilmiyorum da. <laughs> Verilmez ya.
Peki.
Ben cidden ben vermem.
Valla bence Akşener olmalı.
Meral Akşener.
Evet.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Yani ne bileyim yani kadınların çok büyük. Ben mesela günlere gidiyorum, arkadaşlarım var. Hepsi diyorlar ki yani kadın kadın dayanışması olsun diyorlar.
Hı hı.
Keşke olsa. Olsun. Yani Kılıçdaroğlu da belki hani olabilir ama o da niye olmak istemiyor ben onu anlamadım.
Teşekkür ederim.
İstemiyor baksanıza, ben başbakanlığı istiyormuş.
Hı hı.
Bilmiyorum. Ne olacak çocuğum halimiz böyle.
Bence Muharrem İnce olmalı ama yapmazlar.
Hı.
Yapmazlar.
Neden o olmalı peki?
Ya işlerinde en iyi onu görüyorum. En tutarlı, en e, vatansever olarak da onu görüyorum.
Hı hı.
Barış Atay.
Fikrim yok.
Yok mu? Kim olmalı?
Kılıçdaroğlu olacak ama bilmiyorum artık.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani mecbur.
Mecbur. Neden mecbur olduğunu düşünüyorsun?
O olacak gibi öyle mecbur derken yani o olacak gibi bir his var içimde.
Kılıçdaroğlu iyi de işte kimlere takıldığını biliyorsunuz. Yani o yüzden
Kiminle takılıyormuş?
yorum yok tabii. Türkiye biliyor. He.
Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olabilir.
Hı hı.
Ee, Ekrem İmamoğlu olabilir. İçlerinden bir tanesi olabilir. Bir sorun yok.
Sorun yok. Kim olmalı peki?
Evet. Tabii ki büyük parti ise en çok oyu alan kişinin olması lazım. O da C H P'nin diyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu olabilir.
Ee, e, yani en deneyimlisi, en iyisi, en şeylisi, a- şeyi içi pis değil bana göre. Siz anladınız benim ne demek istediğimi.
Hı hı.
Ondan sonra halkını, milletini daha iyi düşünen, seven, ne bileyim yani her türlü övgüye layık olan birisi bana göre Kılıçdaroğlu'dur. Bunu alayım ağzımdan böyle konuşayım. Ya bence o.
Evet.
Hak eden de o. Yani evet, hak ettiğini düşünüyorum.
Hak ettiğini.
Hani bazı kesimler, bazı şeyler e, Kılıçdaroğlu'nun alamayacağını falan söylüyorlar ama bence ben alacağını düşünüyorum. Yani kuvvetli bir ihtimalle alacak diyorum.
Arkadaşlar dediği gibi zaten hani kimse yok, Meral Akşener var, Kılıçdaroğlu var. Zaten onlar da ne bileyim hani bu zamana kadar olsalar olurdu. Ya bu zamandan sonra da olmazlar zaten.
Teşekkür.
Bence ön seçim yapmalılar.
Nasıl?
Ön seçim yapsınlar. Üç tane aday belli diyelim, üç tane. Ön seçim yapsınlar. Kim birinci çıkarsa olsun. Bence olsun.
Sizin e, peki var mı aklınızda bir isim?
Benim aklımda gerçekten yok. Aslında yepyeni birisi olsun. Hepsini temizleyip atalım derim.
İmamoğlu olması lazım bence.
İmamoğlu.
Ha.
Neden peki?
En fazla kazanma şansı onun olur bence.
Hı hı. E, neye göre kazanma şansı belirlediniz?
Karizmatik, karizmatik, biraz karizmatik evet.
Karizmatik. Halk peki karizmaya göre mi oy vermeli? <laughs>
Karizmaya göre oy veriyor. Veriyor zaten, karizmaya göre oy veriyor.
Yani ben bana göre altı kişiden Cumhurbaşkanı olmaz.
Hı hı.
Ee, kendi aralarında anlaşamadıkları için zaten benim böyle bir isim tayin edebilecek olduğum bir isim yok. Önce bir aday çıkartıp altı kişi bu Cumhurbaşkanı demeleri gerekirdi şu zamana kadar. Millet de ona göre adım atmaları gerekirdi. Yani hayali bir şey. İnsanlar şu anki Cumhurbaşkanından bıkmış, artık değiştirmek istiyormuş gibi konuşuyor ama e, geride muhalefet yok. Gerçekten yok. Ben de isterim gerçekten iyi bir muhalefet olsun, Cumhurbaşkanı değişsin.
Ne,
Belki daha farklı şeyler olur, daha iyi çalışmalar olur. Ama geride muhalefet yok.
neden bir isim çıkaramadıklarını düşünüyorsunuz?
E, anlaşamıyorlar ki zaten.
Hı hı.
Yani o güncel olarak sinirli sinirli oturuyorlar. Masa sonrasında kamera döndüğü zaman buradan sizden ayrılınca ben arka tarafta arkadaşla ne kavga edeceğim belli değil. Onun gibi yani.
Ee, siz bir isim verecek olsanız sizin isminiz kim olur?
Altılı masayla ilgili mi? Yani altılı masayla ilgili benim ismim masadakilerde yok.
Hı.
Yani ne kadar İstanbul'u yönetemese de İmamoğlu olabilir. Ankara'yı iyi yönetemiyor deseler de Mansur Yavaş olabilir. Onların hepsinden daha iyi çalışıyor onların beyni. Ama kimse beğenmiyor. Tamam, iyi yapmamış olduğu şeyler olabilir. Herkesin, Tayyip Erdoğan'a da beğenmeyen kişi. Ben de mesela Tayyip Erdoğan'ın bazı yapmış olduğu şeyleri beğenmiyorum.